Tam Öğrenim kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda 12. sınıflar için bir yazılı sınav hazırladım. Bunu çözeceğim şimdi size. Siz de eğer bu yazılı sınavı indirip kendiniz çözmek isterseniz açıklamalar kısmında aşağıda bu şeyin yazılı sınavının indirme linkini bırakacağım. Oradan girip indirebilirsiniz arkadaşlar. Bunun gibi ve bundan başka videolar daha çok gelsin istiyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın. Bu sınavın bir tanesini daha yapmışım 12. sınıflar için. Onun da yazılı sınavının çözümlerini yaptım. Onun da Word olarak indirme linkini bıraktım. Onu da arkadaşlar izlemek isterseniz kanalımda yazılı sınavlar oynatma listesine bakarak o videoda ulaşabilirsiniz. Ya da 12. sınıflar oynatma listesine de bakabilirsiniz. İkisini de atmış olmam lazım. Evet arkadaşlar, haydi daha fazla lafı uzatmadan direkt sorulara atlayalım. Birinci sorudan başlayalım. Şimdi bakalım demiş ki soruda, şöyle bir alıyorum arkadaşlar bir saniye. 3 üzeri ln x artı 3 üzeri 1 eksi ln x eksi 4 kök denkleminin kökler toplamı kaçtı? Şimdi burada bakın şöyle 3 üzeri ln x artı 3 üssü 1 eksi ln x eksi 4 eşittir 0 demiş burada. Şimdi çarpımlar eksi 4 toplamları şöyle yapalım arkadaşlar bunu biz. Bunu yapmadan önce şöyle yazayım. 3 üzeri ln x artı biz bunu 3 üzeri 1 çarpı 3 üzeri eksi ln x yazabiliriz. Eksi 4 eşittir 0. O zaman şöyle düşünelim. 3 üzeri ln x yerine t desek arkadaşlar. Burası ne olur? T artı burası 3 çarpı 1 bölü t olur. Çünkü üzeri eksi olduğu için. Eşittir 4 eşittir 0. Buradan payda eşitlersek şuranın paydasını t ile çarpalım. Şuranın paydasını da t ile çarpalım. O zaman ne gelir burası arkadaşlar? Şöyle sağ tarafa doğru alayım. Burası çok fazla daralmasın. Şöyle devam ediyorum sağdan. Burası t kare artı 3 eksi 4t bölü t geldi değil mi? Eşittir 0. İçler dışlardan ne gelir? Burası t kare artı eksi 4t artı 3 eşittir 0 gelir. Yani çarpımları toplamı artı 3, çarpımlar artı 3, toplamlar eksi 4 yapan sayılar eksi 3'e eksi 1 olacak. Yani t eşittir t eksi 3 çarpı t eksi 1 eşittir 0 dedik. Buradan t eşittir ne gelir? T eşittir 3, t eşittir 1 gelir. Biz neye t demiştik arkadaşlar? 3 üzeri ln x'e t demiştik. Yazalım. 3 üzeri ln x 3 üzeri ln x eşittir. Önce buna eşitleyelim şuna.
3. Buradan üssü 1 olduğu için arkadaşlar ln x eşittir 1'miş. Buradan x ne gelir arkadaşlar? Bu log e tabanına göre x eşittir 1 olduğu için x eşittir e gelir. Bunu attığım zaman buraya logaritma gidiyor. Aynı şekilde 3 üzeri ln x eşittir 1 olsun. 1 demek 3 üzeri 0 demektir. Çünkü 3'ün 0. kuvveti 1'dir. O zaman buradan gene tabanlar eşit olduğu için üstler eşit. Ln x eşittir 0 olacak. Yani log e tabanına göre x eşittir 0. Buradan x eşittir e üzeri 0 yani 1 olur arkadaşlar. Bize neyi sormuştu? Köklerin toplamı kaçtır? E artı 1. Şuradan yazalım. E artı 1 olacak. Şuradan e bulduk. Şuradan 1 bulduk. Şuradan 1 bulduk. E üzeri 0'dan 1 bulduk. E artı 1 olur arkadaşlar cevabımız. İkinci soruya geçelim. İkinci soruya baktığımızda şurada payda eşitlersek arkadaşlar yine sol tarafta. Yani şunun paydası 1. Burayı A, e üzeri a ile 1 ile burayı da e üzeri a ile çarpalım her iki tarafı. Bunun da paydası 1'dir. E üzeri a çarpı e üzeri a artı 9 eşittir. 6 bölü e üzeri a. Burası da e üzeri a paydası. E üzeri a'lar götürürsek arkadaşlar ne kalır geriye? E üzeri a çarpı e üzeri a tabanlar eşit olduğu için üstleri toplarsak a artı a'dan e üzeri 2a gelir burası. Şurası da 6 e üzeri a gelecekti. Çünkü e üzeri a ile çarptık, onu yazmayı unuttuk. Eşitliğin sonunu alırsak onu eksi 6 a, e üzeri a artı 9 eşittir 0 oldu. Buradaki e üzeri a yerine t dersek deminki soruda yaptığımız gibi burası ne olur? E üzeri a'nın karesi olacağı için şurası. Eksi 6 çarpı e üzeri a artı 9 eşittir 0 olur. Biz buraya t yazdığımız için t kare eksi 6t artı 9 eşittir 0. Bu arkadaşlar neyin açılımıdır? T eksi 3'ün parantez karesinin açılımıdır. Bu eşittir 0 ise t eşittir 3 gelecek buradan. Başka çözüm yok. O zaman biz neye t demiştik? E üzeri a'ya. Yani e üzeri a eşittir 3 ise a eşittir logaritma e tabanına göre 3 yani a eşittir ln 3 olur arkadaşlar. Evet, bu şekilde bulduk. Geldik 3. soruya. Soruya baktığımız zaman arkadaşlar şurayı şöyle yazabiliriz. Burasını aynen yazalım. 2 üzeri a artı 3 üzeri b eşittir 6. Bunu da 2 çarpı 2 üzeri a yazabiliriz. Çünkü tabanlar eşit olduğu zaman topladığım zaman a artı 1 gelir. Eksi 303 çarpı 3 üzeri b yazalım buraya da eşittir 6 oldu. Burada b'yi sorduğu için a'yı yok edelim. Yani şurayı eksi 2 ile çarpalım arkadaşlar. Şurayı eksi 2 ile çarpalım şöyle.
Eksi 2 ile çarparak yazarsak eksi 2 çarpı 2 üzeri a eksi 2 üzeri 2 çarpı 3 üzeri b eşittir. Eksi 12 olur. Şimdi taraf tarafa topladığımızda arkadaşlar bakın. Şunlar gitti bakın. Şurası gidiyor. Ne kalır geriye? 3 burası eksi 3'cü. Burasını da eksi yaptık. Eksi 5 çarpı 3 üzeri b eşittir 6 eksi 12'den eksi 6, her iki eksi 1 ile çarptım. 3 üzeri b eşittir 6 bölü 5 oldu. Her iki tarafı 5'e böldüğüm için b eşittir logaritma 3 tabanına göre 6 bölü 5'miş arkadaşlar. Üçüncü soru da bu şekilde. Geldim dördüncü soruya. Olduğuna göre x aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şöyle yapalım. Biz burayı 9 sayısı 3'ün karesi olduğu için 3'ün ikinci kuvvetinin x artı birinci kuvveti artı 3 üzeri x artı 1 eksi 6 eşittir 0. Şöyle düşünebiliriz. 3 üzeri x artı 1'in karesi artı 3 üzeri x artı 1 eksi 6 eşittir 0. 3 üzeri x artı 1'e t diyelim. T dersek ne olur arkadaşlar? T kare artı t eksi 6 olur. Bunlara t dedik. Bu oldu. Şimdi burada çarpımları eksi 6 toplamları artı 1 yapan iki sayı. Bunun çarpanı katsayısı 1 olduğu için. 3'e 2 artı 3'e eksi 2 çarptık. Artı ile eksinin çarpımı eksi 6 topladık. 3 eksi 2 1. Buraya da t t yazarsak yani şu t artı 3 t eksi 2 eşittir 0 olursa buradan t eşittir eksi 3 olur. Buradan da t eşittir 2 olur arkadaşlar. Devam ediyorum. Biz neye t demiştik? 3 üzeri x artı 1'e t demiştik. O zaman 3 üzeri x artı 1 eşittir. Eksi 3 olabilir mi? Olamaz. Çünkü neden olamaz arkadaşlar? Çünkü burasını x artı 1 yazdığım zaman burası negatif sayı gelmez zaten. Çünkü hiçbir kuvveti bunun eksi 1 değildir. O zaman bu gitti. Diğerini alıyoruz. Bu gitti. 3 üzeri x artı 1 eşittir 2. O zaman x artı 1 eşittir logaritma 3 tabanına göre 2. 1 sağa gönderince x eşittir log 3 tabanına göre 2 eksi 1 olur arkadaşlar. Beşinci soruya geçtim. Demiş ki log 2 tabanına göre ifadesinin değeri kaçtır demiş. Şunu şöyle yazalım. Logaritma 2 tabanına göre 7 çarpı logaritma 7 tabanına göre 2'nin 3. kuvvetidir. Bu 3'ü başa atarsak şuradan arkadaşlar 3 buraya gelir o zaman. Şöyle yazarız o zaman. Log 2 tabanına göre 7 çarpı 3 çarpı log 7 tabanına göre 2. Bunlar birbirinin tersi olduğu için gitti. Sadece ne kaldı? 3 kaldı. Cevabımız 3 olacak arkadaşlar. Geçtik 6. soruya. A noktasının koordinatları 3 0'dır. Yani A noktası şurada demiş. A burası demiş. Buna göre ABCD yamuğunun alanı kaçtır? Yani şurada bir ABCD yamuğu var şöyle. Şu.
Bunun alanı soruluyor bize şu arkadaşlar. Bunu bulmak için ne yapmalıyız? Şimdi arkadaşlar şöyle düşünelim. Burada ilk önce şu fx eşittir a üzeri x demiş. Şurası a üzeri x. Önce a'yı bulmamız lazım. A'yı nasıl buluruz? Şuradan buluruz. X yerine 3 yazalım. 8'e eşitleyelim. F3 eşittir a üzeri 3 eşittir 8. Bu neye eşit? A üzeri 3 eşittir 2 üzeri 3'tür. Buradan a kaçmış? 2'ymiş. Yani fx neymiş arkadaşlar? 2 üzeri x'miş. Tamam. Bunu bulduk. Şimdi de şu b noktasının koordinatını bulalım. Burada bakın burası 32'ye eşitlendiği için f x eşittir 2 üzeri x bulmuştuk a'yı. Neye eşit? 32'ye eşit. Bakalım hangi değerinde oluyor? Burası 2 üzeri 5'tir. X ne gelir? 5 gelir arkadaşlar. Demek ki şurası da 5'miş. Peki burayı bulduk, burayı bulduk. Şurası 8 vermiş, burası 32 verilmiş. Artık yerine yazıp bulalım. Buranın uzunluğu 8 birim, buranın uzunluğu 32 birim. Yamuğun alanı alt kenar artı üst kenar alan eşittir. Alt kenar 8. Üst kenar 8, alt kenar 32. Çarpı yükseklik. Şu uzunluğumuz 2 birim bizim arkadaşlar. Çarpı 2 bölü 2 olacak. Şu ikiler giderse ne kalır? 40 olur arkadaşlar. Geldik 7. soruya. Şimdi demiş ki log x çarpı y eşittir 5, log x bölü y eşittir 3 olduğuna göre x değeri kaçtır? Şimdi çarpma olduğu zaman toplamaya dönüştürebiliyorduk. Ne olur? Logaritma x artı logaritma y eşittir 5. Burası da logaritma x eksi logaritma y eşittir 3. Bize neyi sormuş? X'i sormuş. Direkt taraf tarafa toplarsak bunlar birbirini yok eder arkadaşlar gördüğünüz gibi. 2 logaritma x eşittir. Burası 5 artı 3'ten 8 oldu. Topladık taraf tarafa, çıkarmadık, dikkat edin. Her iki tarafı 2'ye bölersek log x eşittir 4. Burada x eşittir. Burası şöyle düşünün arkadaşlar. Logaritma 10 tabanına göre x eşittir 4.
Baba. Yarın bir şeyler almıştık ya, onlar nerede?
4 x eşittir 10 üssü 4 olur.
Yarın bir şeyler almıştık ya, onlar nerede?
Ne almıştık oğlum?
Yarın gelirken
Orada duvarda asılı. Dilara ablana söyleversin.
sakızlar falan vardı.
Heh.
Nerede o?
Duvarda asılı.
Tamam, onu alayım.
Şu sorunun şurasını bir daha çözeyim arkadaşlar. Evet, burada taraf tarafa topladığım zaman 2 log x eşittir 5 artı 3'ten 8. Her iki tarafı 2'ye böldük. Log x eşittir 4. Yani log 10 tabanına göre x demektir bu. Eşittir 4. O zaman x ne gelir? 10 üssü 4 gelir arkadaşlar. Evet. Diğer soru bu. 8'e geçtik.
Uygun aralıklarla tanımlanmış fonksiyonları veriliyor. Buna göre f g üzeri eksi 1 2 nedir? İlk önce gx'in tersini bulmamız lazım. Eşittir log 2 tabanına göre. X artı 2 ise bu. Şöyle düşünelim. Burası y eşittir log 2 tabanına göre x artı 2. Sonra buraya x buraya y yazıp çekelim. Yani şuraya x yapalım. Şuraya y yapacağız arkadaşlar. Yani log 2 tabanına göre x y artı 2 yazacağız buraya. Sonra bunu attık buraya. Logaritma gitti. 2 üzeri x eşittir y artı 2. 2'yi bu tarafa gönderdim. 2 üzeri x eksi 2 eşittir y. Yani f üzeri eksi 1, g üzeri eksi 1 x olur. Bunu bulduk. Şimdi burada ne yapmalıyız arkadaşlar? Bu şu anlama geliyor. F g üzeri eksi 1 2 anlamına geliyor. İlk önce burada x yerine şunu bulalım. Sonra f'de yerine yazacağız. G üzeri eksi 1. Şunu birazcık sağ yapayım arkadaşlar. Daha rahat görünsün. G üzeri eksi 1 2 yapıyoruz. Ne olur? Şuradaki x yerine 2 yazalım. 2 üzeri 2 eksi 2. 4 eksi 2'den 2 geldi. Bunu F'deki yerine yazmamız lazım. F neydi arkadaşlar? F. Şuraya alalım tekrar. F x eşittir 2 üzeri x eksi 1 olduğu için buradaki x yerine 2 yazacağız. Şimdi f2 oldu. Yani şurayı 2 bulduğumuz için f2'yi bulacağız biz buradan. Bunu bu hale geldi soru. 2 yazdım. Bu da ne olur? 2 üzeri 2 eksi 1 4 eksi 1'den 3 olur. Sorunun cevabı arkadaşlar. Geldik 9. soruya. Dizisinin ikinci terimi kaçtır dediği için A2'yi sormuş bize. N yerine 2 yazalım. Eksi 3 çarpı 2 artı 1 bölü 2 artı 5 ne olur? Eksi 6 6 artı 1 bölü 2 artı 5 7 eksi 5 bölü 7'ymiş ikinci terim. 10. soruya geçtik. Dizisinin kaç terimi tam sayıdır demiş. Yapmamız gereken işlem şu. Şurayı buraya benzeterek yazalım. 3 n artı 2 parantezinde yazarsam 3n artı 6 artı 5 yazarsak tekrar 11 olur. Bakın 3n artı 6 5 daha 11 bölü n artı 2. Şimdi bunu şöyle yazabiliriz. 3 n artı 2 bölü n artı 2 artı 5 bölü n artı 2 yazdık. Şimdi bunlar gitti. Bakın şurası tam sayı. Şunlar gelince tam sayı burası. Yani burası 3 artı 5 bölü n artı 2 oldu. Şimdi buranın tam sayı olması için arkadaşlar n yerine hangi sayılar yazabiliriz? Burası 5'in tam böleni olması lazım. Birinci terim gelmiyor. Üçüncü, sıfırıncı terim zaten yok. Birinci terim gelmiyor. Kaçıncı terim olacak burası? Üçüncü terim yazarsak arkadaşlar şuraya. Bakın 3 yazdığımız zaman buraya. Burası ne olur? 5 bölü 5 olur. Şurası 5 bölü 5 olacağı için 1 gelir. O zaman bir terimi tam sayıdır deriz. Başka da hiçbir terimi tam sayı olmaz arkadaşlar. Evet, böylelikle bu soruların çözümünü yaptık arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza söylemeyi unutmayın diyorum. Sınavınıza girecek olacağınız sınavınıza hem yazılı sınavınıza hem de girecek olduğunuz üniversite sınavında hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.